Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şuara suretinin, suresinin son ayet-i kerimesindeyiz. iki yüz yirmi yedinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve zekerullâhe kesîrâ ve entasarû min ba'di mâ zulimû ve seya'lemullezîne zalemû eyye munqalibin yenqalibûn. Bu ayeti anlamak için önceki ayetlere de bakmak lüzum eder. Önceki ayetlerde kısaca e, şairlere, kötülüğe davet eden şairlere tabi olanların gavi, akılsız olduklarını bildirmişti. Onların her bir, yeryüzünün her bir yanında, vadisinde, başıboş bir şekilde, hedefsiz, gayesiz bir şekilde eğlence amaçlı dolaşıp durdukları ifade edilmişti. Yine onların söyleme, yapmadıklarını söylediklerini Allah Azze ve Celle ifade etmişti. Burada da buyuruyor ki, yani bunlar kaybedenler, kaybetmeyenler kimler? Onu sayıyor. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler müstesna. Ve amilus salihat. Salih ameller işleyenler, iman ettikten sonra salih ameller işleyenler müstesna. Onlar onlar gibi değiller. Onlar onlar gibi hüsrana ve zarara uğrayanlardan olmayacaklar. Cezaya çarptırılanlardan olmayacaklar. وَذَكَرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا. İman edip salih ameller işleyip Allah'ı çokça zikredenler müstesna. Onlar kaybetmeyecekler. وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا.
Kendilerine kafirler tarafından, müşrikler tarafından zulüm e, edildikten sonra gördükleri zulüm sonrasında onlara karşı koyup Allah'ın yardımıyla onlara galip gelenler, Allah'ın yardımıyla onlar karşısında, kafirler karşısında zafer elde edenler, muzaffer olanlar, müstesna iman eden, salih ameller işleyen, Allah'ı çokça zikreden, zulüm gördükten sonra Allah'ın yardımıyla zulmü def eden, Allah'ın yardımıyla ayağa kalkan, başarıya koşan insanlar müstesna. Onlar zarara uğrayanlardan olmayacaklar. وَسَيَعْلَمُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. Bu zalimlik yapanlar, zulmedenler, e, haksızlık yapanlar, Allah'ın kullarına, inanan kullarına her türlü zulmü, katliamı, işkenceyi, ezayı, cefayı reva görenler, aynı zamanda Allah'a karşı e, zalimce davrananlar, yani hukuksuzca, yani şımarıkça, azgın bir halde söz, laf dinlemeyen, Allah'ın emirlerini hiçe sayan, Allah yokmuş gibi haşa davranan, davranan, Kur'an'a her türlü saygısızlığı yapan, İslam'a her türlü saygısızlığı yapan ve bu şekilde Allah'a karşı da zulüm, yani haksızlık içerisinde olmuş olan bu insanlar çok yakın zamanda nereye evrileceklerini, nereye devrileceklerini görecekler.
Yani çok yakın zamanda dünya hayatını bitirdikten sonra dünya hayatından her şeyi hakkıyla görecekleri, tanıyacakları, bilecekleri, her hakikate bizzat tanıklık edecekleri, görecekleri ebedi alemin olduğu ahiret alemine dönecekler. Bu kastedilmiş ol- olabilir. Aynı zamanda e, dünyada başlarına ne gelecek? Hangi azap ile azaplanacaklar? Hangi ceza ile cezalandırılacaklar? Hangi mağlubiyeti yaşayacaklar? Hangi zafiyeti, iktidarsızlığı, kıymetsizliği, düşüklüğü, acziyeti yaşayacaklar? Dünya hayatında bile böyle. Çok yakın zamanda görecekler. Örneğin kendilerini çok güçlü hisseden Mekke müşriklerinin Hicretin sekizinci yılında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ordusuna mağlup oldukları gibi birden bütün o Mekke müşriklerinin mevkileri, makamları, düşünceleri, e, düsturları, inançları, şirkleri yerle bir oldu. Kuvvetleri yerle bir oldu. Bir anda her şey bitiverdi. Güçlülükten zafiyete evrildiler, dönüştüler. Güçlüyken zayıf oldular. İktidar sahibiyken iktidarsız oldular. E, orduları varken, güçleri, kuvvetleri varken bir anda orduları, güçleri, kuvvetleri Allah'ın yardımıyla Müslümanlara, müminlere e, yapılan yardım ile birlikte yerle yeksan oldular. İşte bu zulmedenler hem dünyada hem de ahirette nasıl bir dönüşüm içerisinde, nasıl bir evrim içerisinde, nasıl bir değişim içerisinde olacaklarını çok yakında görecekler. Veya e, hangi bela ile müptela olacaklarını çok yakında görecekler veya hangi ceza ile cezalandırılacaklarını çok yakında görecekler. Bu Şuara suresinin son ayeti. Bu surede iki yüz yirmi yedi ayet var. Bu surede birçok peygamberin hayatından, gönderilmiş oldukları ümmetlerin hayatından, onların başlarına gelenlerden örnekler verilmiş. Yine bu surede hak ile batılın birbirinden ayrılması için bir takım akli deliller, aynı zamanda tarihsel örnekler verilmiştir. Kur'an'ın bütününde zaten hak ile batılın birbirinden ayrılması mücadelesi vardır. Kur'an'ın diğer bir adı da Furkan'dır. Furkan ise fark etmek demektir. Hak ile batıl arasındaki farkı fark edip hakkın hak olduğunu, batılın ise batıl olduğunu bilmek ve buna tanıklık etmek. Bunu içsellendirmek, özümsemek, anlamak e, manasına gelen Furkan kelimesi Kur'an'ın hak ile batılı birbirinden ayıran, hakkı üstün tutup batılın zelilliğini, zilletini ortaya koyan bir kitap olduğunu bize ifade ediyor. Kur'an'ın bütün ayetlerinde Allah hak ile batılı e, ayıran bir takım bilgileri, ölçütleri, ölçüleri bizlere veriyor. Bu şekilde Şuara suresini Allah'ın inayetiyle, mana itibariyle anlamaya çalıştık ve bugün itibariyle bitmiş oldu. Ee, şimdi de Neml suresine başlayacağız. Neml suresi için e, birkaç bilgi var, onları aktaralım. İndiği yer Mekke'dir. İniş sırası kırk sekizdir. Ayet sayısı doksan üçtür.
Adını bu surenin on sekizinci ayetinde e, geçen Neml, karıncalar manasına gelen Neml kelimesinden almıştır. Surede Allah'ın birliği, peygamberlik, vahiy ve ahiret hayatı gibi İslam'ın inanç esasları ele alınmakta. Bazı peygamberlerin kıssalarından kesitler, örnekler verilmekte. Ayrıca Dabbetül Ard diye bir varlıktan söz edilmektedir. Bu da Dabbetül Ard, kıyametin yakınında vuku bulacak olan bir e, olaydır. Bir yaratıktır. Dabbetül Ard, yerde debelenen e, büyük canlı demektir. Bu fitnelerden, imtihanlardan bir tanesidir. Başlayalım ve e, bir iki ayet okuyabilirsek ne âlâ. Ardından namaza kalkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Tasin. Tasin. Biz bunlara huruf-u mukatta'a, kesik harfler diyoruz. Bunların herhangi bir manası yoktur. Surelerin başında, bazı surelerin başında bu kesik harfler bulunmaktadır. Müfessirlerin çoğunluğuna göre daha sonra gelecek olan ayetlerin manasına kulakların dikkatini celbetmek, çekmek için bir girizgah olduğu ifade edilir. Tilke ayatul Kur'ani ve kitabin mubin. İşte şimdi size okunacak olan ayetler Kur'an'ın ayetleridir. Yani Kur'an adlı kitabın ayetleridir. Ve kitabin mubin. Her şeyi apaçık ortaya koyan, hakkın hak olduğunu, batılın batıl olduğunu gösteren, hakkı batıldan ayıran, hakkın üstünlüğünü gösteren, hakkın ve hakikatin ne ve nerede olduğunu, ne olduğunu ve nerede olduğunu ve nasıl olduğunu beyan eden apaçık bir kitap olan Kur'an'ın ayetlerinden e, ayetlerindendir okunacak olan ayetler. Öyle anlayın, öyle düşünün, öyle bilin. Ona göre dikkatinizi verin. Ona göre ehemmiyet verin. Allah'ın kitabından e, gelmiş olan, yani Levh-i Mahfuz'daki ana kitaptan her şeyi ortaya koyan, her şeyi apaçık yazan, her ölçüyü e, orada yazıp belirleyen, belli eden, beyan eden ana kitaptan gelen ayetlerden oluşan Kur'an'ın ayetleridir bu ayetler. Ona göre dinleyin, ona göre e, ehemmiyet verin. Huden ve buşra lil mu'minin. Bu ayetler, Kur'an her şeyi apaçık beyan eden, beyan eden ana kitaptan gelmiş olan bu Kur'an'ın ayetleri hüden, bir hidayet rehberidir. Yani yol göstericidir. Karanlıklarda kalan insan oğluna ışık tutucudur. Hakkı batıldan ayıramayan insana hakkı batıldan ayırması için bir ölçüttür, bir nurdur, bir hidayettir, bir rehberdir, bir beyandır, bilgidir, mesajdır. Ve buşra, aynı zamanda müjdedir. Yani Allah'ın rızalığının müjdesi. Şöyle şöyle yaparsanız, Kur'an'ın ayetlerine uyarsanız Allah sizden razı olur. Allah sizden razı olursa sizi razı eder. Bu müjdeyi veren kitap, bu müjdeyi beyan eden kitap. Aynı zamanda ve buşra bir müjdedir ki cennet müjdesini, rızalık müjdesini müminlere verir. Dünya ve ahiret saadetinin müjdesini inananlara verir. İnsanları dünya ve ahiret huzura, mutluluğa, rızalığa, saadete götüren bir rehber olarak e, inmiştir, gönderilmiştir. Ama kimler için? Lil mu'minin. İman edenler için böyledir. Yani Kur'an kendisine iman edenler için bir rehber görevindedir. Kur'an kendisine iman edenler için bir müjdeci görevindedir. Onlar için hem rehber, hidayet nuru, hidayet yolu, hidayet aydınlığı, gerçek bilgiyle buluşma e, hususunda bir vesile, aynı zamanda onlara gerçek kurtuluşun, dünya ve ahiret kurtuluşun nerede olduğunu, nasıl olacağını, ne şekilde olacağını beyan eden, açıklayan bir müjde, hakikatin müjdesi, gaybi alemden müjde. Biz cenneti görmüş değiliz. Bizim için gaybi bir durum. Ama cennetin müjdesini Kur'an bizlere veriyor. Bizler Allah'ın cemalini görmüş değiliz. Ancak Kur'an müminlere Allah'ın cemaliyle müşerref olacakları haberini, müjdesini veriyor. Daha birçok nimetin e, müminler için hazırlandığını Kur'an ifade ediyor. Öyleyse müminler için bir uyar, bir rehber ve bir müjde, müjdeleyici bir kitap olarak Kur'an indirilmiştir. Burada bitirelim. Ee, müminlerin vasıflarını da söyleyecek bir sonraki ayet-i kerimede. Zaman daraldığı için burada bitirelim. Allah cümlemizi e, Kur'an'ın hidayetiyle hidayete erenlerden eylesin. Kur'an'ın müjdesine mazhar olanlardan eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.